O yüzden şey.
Aynen şey erteleme maçıydı ya, hiçbirini oynatamadılar.
Kayseri şu an o kadro haliyle Süper Lig tarihinin en kötü takımları arasında. Ama ş- oyuncusu gelecek yani.
Abartısız.
Oyuncu gelecek de yani Beşiktaş'ın yenmesi onun iyi olduğunu göstermiyor.
Heh, Melek geldi. Selam, merhaba, iyi akşamlar. Sen nerelerdesin?
Ben de gördüm.
Ben nerede? Normalde aslında ben nerelerdeyim. Sen nerelerde değilsin. Aga şu yayın açmama muhabbeti için konuşacağım arkadaşlar.
Ben göremedim.
onuncu sınıfım ben. Hayatımın prime dönemlerinden biriyim. O yüzden hani okulu bırakıp da her gece yayın açmak çok da mantıklı gelmiyor, değil mi hepimize?
İyi yaşadım. Aynen ve geç uyumaman gerekiyor kesinlikle.
Aynen öyle. Şu an benim bu yayını açmam bile sizi sevdiğimden, size değer verdiğimden. Yoksa Mert'le beraber yatıyordum şimdi. Dedim ki madem de etkileşim düşmesin dedim.
Aynen. Ben zaten
Yapalım ya.
aynen. Hani Melek nerede geldi? Şellov diye biri var sadece.
Anlatayım. Lan uyuyordum, tamam mı Mert?
Hı hı.
Saat sabaha karşı beş. Ezan sabah, sen sabah kalktın mı namaza?
Allah kalkamadım hastalığımdan.
Eğer kalksaydın arayacaktım seni. Ağrı ağrı, ağrı arayacaktım seni. Lan yatıyordum. Mert böyle bir şey yok. Bak istemeden, istemeden, yemin ediyorum ki istemeden.
Tamam.
Kur'an'a da el basar.
Hı.
Yatıyordum. Kalktım bir anda. Gözümü açtığım gibi kalktım. Lan böyle bir karın ağrısı yok bende. Öyle böyle bir karın ağrısı yok. Bak sanki üç tane bıçak darbesi yemişim.
İyi oyuncu diyelim.
Ne oluyor, ne oluyor diyorum. Kalktım böyle yürüyorum ya, karnım sallanıyor yürürken, anladın mı beni? Lan nereye gidiyor, ne oluyor bana diyorum.
Evet.
Yürürken yan yan yürüyorum. Herhalde dedim yumruk yemişim de sarsılmışım.
Kafanı duvara vurmamışsın inşallah, kapıya duvara.
Sonra ilacı iç ya, Allah'tan hiçbir yere vurmadım. Yan yan gittim. Sonra dedim ilaçları içeyim ama ıkına ıkına içiyorum ilaçları. İçtim ilaçları. Dedim televizyon izleyeyim. Ah, otururken bile var ya şu şu bölgem bak şu bölgem ağrıyor. Full. Oturdum ağrıyla heh yapıyorum böyle. Sonra on on beş dakika televizyon izledim. Sonra baktım saat sabah beşinde hala nam- hala yayında, dedim Kartal Bulut Doğan izleyeyim. Dedi ki sonra birasını bitirdi, ben namaza gidiyorum hadi görüşürüz dedi, kapattı yayını.
Kafayı yemiş ya. Bira içip namaz mı?
<laughs> O da birazcık şey yapmış, birayı bırakıp gidiyor namaza, aslında sevaptır ya, helal olsun. Helal olsun.
Evet.
Ona da helal olsun.
Squid Game, Squid Game muhabbeti geldi.
En azından en azından o diğerlerinden diyorum hani o diğerleri gibi böyle yapmıyor böyle sana karşı en azından, değil mi?
Hemen. Evet doğru. Squid Game muhabbeti geldi. Ne konuşalım?
Vallahi bugün ben kanalı Squid Game böyle bir gündem muhabbeti yasaklıyorum.
Squid,
Bundan sonra kanalımızda tek konu Galatasaray. <laughs> Üfleme tesisi iki, üfleme tesisi altyapı.
Squid Game artık modası geçti valla. Artık ne konuşacak konuşacak bir şey.
Geçti geçti.
Her şeyi konuştuk ya.
Artık artık komik olmuyor maalesef. Artık komik değil. Geçti artık.
Komik değil.
Çünkü artık okul yüzünden var ya hiçbir şeye gülesimiz, hiçbir şeye böyle bir hevesimiz yok şu anda.
Allah.
Hiç.
Okul değil de şey hastalık.
O değil de yarın beden var lan.
Sizin de her gün beden var. Her gün konuşuyor bedeniniz var. Bu ne?
Perşembe bedenimiz var oğlum bizim sadece.
Hepsi de ne biz bu salı gün değil mi bugün?
Bugün salı mı çarşamba mı?
Şam, Perşembeye girmişiz lan. Ben salı sanarken perşembeye girmişiz.
Ee, oğlum siz salı mı sanıyorsunuz? Hangi tam iki gün geriden devam etsen aynı şekilde devam et.
Zaman, zaman algımı, zaman algımı kaybettim.
Ya Y K S'yi iki gün daha çalışma vaktin olabilir. Mert Ferhat abinin dükkanına da artık gidemiyorsun Y K S'den dolayı şanslısın. O yüzden kendine böyle bir parantez aç.
Hmm. Evet.
Gittim beni kariyerde on yedi yaşında diyor lan, on yedi yaşında hangi kulüp on yedi yaşında adamı bu kadar böyle ismini böyle duydu mu ayağa kalksın. Her kulüplerin menajeri olsun.
Vallahi kimse takılan.
Hayırdır?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Hepsi benim arkadaşım, hepsini getirdim.
Bak
Hele ki o sen Serbay'ı göreceksin var ya, Serbay, Umut Dilek, Burak, Faruk. Bir gelişecekler. Bilge adam diyecek ki sonra bu gençler kim? Ama haklı burada diyebilir çünkü ilk defa görüyor. Ama her gördüğüne de hani mesela bu kim demiyor.
iyi de onu
Her dakikada bu genç kim, bu genç kim? Başka bir şey söyle bir kere diyor.
bu arada lise ben beden sarmıyor eskisi gibi ya.
Lisede benden sarmıyor eskisi gibi ya. Niye?
Beden sarmıyormuş. Kaçıncı sınıfsın ki? Onuncu sınıf.
Lise benden sarmıyor eskisi gibi ya diyor. Lise beden sarmıyor mu diyor. Beden mi sarmıyor diyor. Mesela benden mi diyor.
Hmm,
Türkçeyi unuttum anasını satayım.
Evet.
Dur edebiyat hocasını arayacağım ben. Getir telefonumu. Dur.